Hocam en son ne zaman ağladınız?
Ben çok ağlarım şimdi çok <laughs> o zaman. Dizi izlerken ağlarım, kızımla sohbet ederken ağlarım, bir tane çocuk görürüm, bebek görürüm sokakta ağlarım. Mesela demin iki tane kız çocuğu oynuyorlardı birbirlerine sarılıp. Onları gördüm, kızlarım aklıma geldi. Burnum sızladı, ağlamadım ama burnum sızladı. Onu da sayalım burnum sızlamadan. Ağlamaya dahil edelim onu da.
Geçen sene içeride kaybettiğimiz Karagümrük maçı.
En son şampiyon olduğumuzda ağlamıştım. Şampiyonlukta çok güzel bir sevinçti. Üst üste 3 kere şampiyon olduk. Üçünde de o sevinci yaşadım diyebilirim ve onu da ağlayarak yapmıştık.
En son geçen gün Ahmet kardeşimizin acı haberini aldığımızda ağladım. Buradan da tekrardan başımız sağ olsun, ailesine sabır diliyorum. Hala da derin üzüntüdeyiz. O zaman çok ağlamıştım.
Sık başıma gelen bir şey değil, hatırlamıyorum.
Ahmet Çalık kardeşimiz vefat ettiği zaman ağlamıştım.
Vefat ettiğinde 20 sene önce. Ağlamak çok. Hani hüngür hüngür ağlamak. Tabii ki insan duygulanır ama hüngür hüngür ağlamak olur.
Son 1,5-2 ay önce ağladım. Yengemi kaybetmiştim. Hiç beklemedim bir anda. O beni çok üzmüştü. O zaman ağladım. Yani tabii ölümünde geçi ve yeri çok önemli. Mekanı cennet olsun. O zaman iki ay önce ağlamıştım.
Genelde kendimi tutup ağlamamaya çalışırım ama duygusal bir film izlemiştim galiba. Böyle aileyle ilgili, muhtemelen onda, en sonunda. Ağlar gibi en azından. Kimseye belli etmeden.
Takımda oynamadığım bir kişi, hani çocuk Ahmet Çalık. Yani hiç oynamadım ama gerçekten yani ailesinin yani ne her anlamda yani çok kötü oldum. O zaman yani kendimi tutamamıştım yani. Ya şoka girdim, sanki yakın bir akrabamı kaybetmiş gibi hissettim o zaman.
Hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir hocam?
Hayatımdaki en büyük pişmanlığım. Çok büyük sorular bunlar ya. Uf, böyle bir yanına bunlara böyle bir düşünüp şöyle uzun uzun öyle cevap vermek lazım. Çok pişmanlıklarım var hayatımda ama en büyüğü yani bazen sahanın içinde futbol oynadığım dönemde kendimi daha çok kontrol etmek, daha sadece oyun üzerinden anılmak. Şimdi çocuklar var, 3 tane çocuğum var, iki tane kızım, bir tane oğlum var. Yani onların da bizi izlediğini düşünüp futbol oynamak, çocuklara daha da örnek olabilecek hal tavır içinde, sahanın içinde olmak isterdim. Yani futbolcu profilim taraftarlar tarafından, kendi takım taraftarları tarafından çok sevildi. Ama ben daha örnek olabilecek bir profil olmak isterdim. Yine de kariyerim ne kadar başarılı olursa olsun birazcık işin bu sürecini de oyuncuların yönetmesi gerekirdi. Ben o dönemde çok o anlamda donanımlı değildim. Belki kendimi o anlamda keşke böyle olsaydı. Pişmanlık anlamında dile getirebilirim bunu yani.
Çok var. Yani sayamayacağım şimdi, çok var.
Mesela ilk iki sırada şunlar gelir dediğin bir şey var mı?
Vallahi yok. Hayatım pişmanlıklar üzerine kurulu çünkü.
Hiç mi sayamazsın ya?
Sayamam.
Bir tane say ya.
Doğru sayayım. Ailem başka yok.
Ya Batuhan, bir tane iki tane keşke şunu yapmasaydım dediğim bir şey illaki vardır.
Beşiktaş'tan ayrılmamam lazım ikinci sefer. Hoca beni istemiyordu ama, Mustafa Hoca beni istemiyordu ama kimse bana git dememişti. Ben kendi isteğim doğrultusunda ayrılmıştım. Ama beni hiç sevmiyordu Mustafa Hoca. Yani keşke ayrılmasaydım.
Ya öyle çok büyük pişmanlığım olmadı. Çünkü verdiğim bütün kararları kendim verdim. Onun için pişmanlık duymuyorum.
20'li yaşlarıma geri dönseydim çok daha fazla çalışmak isterdim.
Başkanım, hayattaki en büyük pişmanlığınız?
Çok hızlı cevap veremeyeceğim ona.
Hayattaki en büyük pişmanlığım yani futbol anlamında Balıkesirspor'da bir ayrılma sürecim vardı. Yani orada ayrılabilirdim. Daha iyi yerlere belki gelebilirdim yani o olabilir. Onu söyleyebilirim.
Hayattaki en büyük pişmanlığın neydi?
Yanlış zamanda Gaziantepspor'dan ayrılmak.
En